Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size Instagram'da kişiye özel hikaye nasıl gönderilir onu göstermeye çalışacağım. Yapacağımız işlem Instagram'da D M bölümüne giriş yapıp o kişiyi seçmek. Daha sonra seçtikten sonra altta mesaj yaz bölümüne geliyoruz. Buradaki bakın herhangi bir mesaj yazmadan fotoğraf sekmesi var. Bakın logosu var. Bunu seçiyorsunuz. Ve hikaye bölümünde direkt sizi getirmiş oluyor zaten. Burada herhangi bir hikaye, işte bir video veya bir fotoğraf bir şey ekleyebilirsiniz. Şunu eklemiş olalım.
Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size Huawei G...
Gördüğünüz gibi böyle bir e, şey göndermek istiyorum. Veya bir fotoğraf da yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Normal şöyle yapalım. Geri geldim, seçtim. Bir fotoğraf seçtim. İşte bunu göndermek istiyorum. İşte müziklerimi ekleyebilirim. Hikayede bildiğiniz hikayenin bütün komple her şeyi kullanılmış oluyor. Aynı sayfa zaten. Ee, gönder butonuna bastığımız zaman kişiye özel hikayeyi göndermiş oluyoruz. Burada bir detay daha bahsetmek istiyorum size. Gerek hikaye olsun, gerek fotoğraflar olsun. Bakın burada bir kez görüntüle, tekrar oynatmaya izin ver ve sohbete tut diye üç seçenek var. Bu seçenekler ne işe yarıyor? Bunu da anlatmış olayım size. Bir kez görüntüle de bunu, bu şeyi gönderdiğinizde bir fotoğrafı, bir hikayeyi gönderdiğinizde bu kişi bunu bir kez görüntüler ve bir daha görüntüleyemez. Tekrar oynatmaya izin verdiyse iki kez görüntüle yap-, görüntüleme yapıyor ve üçüncüye izin vermiyor arkadaşlar. Sohbete tut seçeneğini seçerseniz de orada kalıcı oluyor ve, e, siz silmediğiniz müddetçe veya diğer taraftaki kişi bunu silmediği müddetçe artık kalıcı oluyor ve birden fazla kez istediği kez ne yapabiliyor? Bunu, e, izleyebiliyor. Gönder butonuna basıyorum. Daha önce benim denemelerim olmuştu. Bakın burada bir video yazıyor. Bu açılmış bir video, görüntülenmiş. Bakın ben burada üzerine seçme yaptığım halde açmıyor. E, kalp emojisi gitti bu arada. E, burada mesela yine bir bakın gönderi yapmışım, hikaye göndermişim.
Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi bunu açabiliyor. Çünkü bunu niye sohbeti tut seçeneğini seçerek gönderdim. Burada yine bir video göndermişim. Bakın sol tarafta hemen hemen şey var, bir bomba, e, fitili yanan bir bomba seçeneği var. Yani karşı taraf bu videoyu daha açmamış. E, izlediğinde bu seçenek açılmış olacak ve şu yukarıdaki hale gelecek. Aşağıdaki de bakın yeni yapmış olduğum bir hikaye. Sohbete tut seçeneğini seçtiğim için istediğimiz kadar bunu görüntüleme seçeneğimiz var ve bizim ekranımızda da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.